Pekala, biliyorum işimiz şu aralar bir nebze yavaşladı evet ama bu kimsenin suçu değil. Kesinlikle isim vermeyeceğim Moxie. Şimdi herhangi birinin bu işleri nasıl dirilteceğimiz konusunda parlak bir fikri var mı?
Benim var. Araba yıkamaya ne dersin?
Burası cehennem Mili. Burada kimse arabasının temizliğini siklemiyor. Oh, peki ya bir reklam panosu?
Reklam panosunu karşılayamayız efendim.
Çok yardımcı oldun Moxie. Burada olman adeta bir lütuf. Millet, sağladığımız hizmeti cidden unuttunuz mu? Aa, falan ne günlerdi be.
Hatırlatmaya ihtiyacım yok efendim. Maaşlarımızın çoğunu geçen hafta boş bir televizyon reklamına harcadığınızı ve kimsenin izlemediği bir kanalda üç saat boyunca yayınlanması için ödeme yaptığınızı düşünürsek.
Hop, orada bir dur. Süper eğlenceli bir reklam müziğini iğrenç yapan şey ne? Reklam etrafına saçmalık yayarken reklam müziği dikkat dağıtıyor işte.
Toplum müzikallere bayılıyor efendim.
Aynen öyle Mili. Ve biz de bir bakıma müzikal yapıyoruz. Tıpkı babamın yaptığı gibi müzikal piyes hayallerimi mi yıkacaksın?
Efendim?
Ki tam şu anda gördüğüm tek şey babamın götünün kenarından benimle konuşması. İçimdeki gerçek ben olduğum için hayallerimi ezişi.
Yoksa onun ağırlarını mı özleyeceksin Moxie?
Ben... ne?
Seni tanıdığımı sanırdım.
Sana inanamıyorum Moxie. Hem de seni ayın elemanı yapmışken.
Peki efendim, üzgünüm ama ticari bir reklam müziği müzikal piyes ile karşılaştırılamaz. Kimse reklam müziğini sevmiyor.
Ben seviyordum.
Sakın, sakın benim yanımda onun fikirlerine katılma.
Merhaba, ben Blitz. O sessiz ve ben I M P'nin kurucusuyum. Cehenneme gönderilmiş piç bir günahkar mısınız yoksa iyi ruhlu olduğunuz halde götün teki hayatınızın içine mi sıçtı?
Eşimi bir postacıyla yattığı için şefkatle geberttikten ve Ohio eyaleti beni öldürdükten sonra burayı boyladığımdaki şaşkınlığımı hayal edebilirsiniz. Cesedi sakladığımı gören o geveze koşucuya yapıştırmayı çok isterdim.
Neyse ki şanslısınız. Şirketimizin fanilerin dünyasına özel erişimi sayesinde hayatınızın içine sıçanları ortadan kaldırarak bitirilmemiş işlerinizi halletmenize yardımcı olabiliriz.
Birini sevmiyorsan ve beklemek istemiyorsan imtiyazlı maktul profesyonelleri. El bombasıyla siyanürle intihar etti deriz imtiyazlı maktul profesyonelleri. İşimizde en iyiyiz çünkü cehennem bizim yerimiz. Karını ya da kocanı öldürür suçu üstleniriz imtiyazlı maktul profesyon.
Doktor, onu kaybediyoruz.
Bozkay. Hiçbir işe yaramadı.
Kahretsin. Başka birini daha kaybedemem. Şokla! Ha siktir, cidden işe yaradı. Durumu stabil görünüyor ancak ameliyata ihtiyacı var. Siz ucubelerin sigortası var mı?
Sigorta ne ulan?
Çocuklar ücretsiz.
Size hatırlatmak isterim ki o kaza tamamen Luna'nın suçuydu. Üstelik bize doğru hedef hakkında doğru bilgiyi vermeliydi. Bu kadar basit.
Ah, git kaza otur Moxie.
Sen otur. Onu al ve şey... E, sonra ya işine bak be!
Hey, şimdi her sıçıp batırdığımızda Luna'ya bok atmıyoruz, tamam mı? O yanlış hiçbir şey yapmaz.
Dalga mı geçiyorsunuz efendim? O iğrenç biri.
Alo İ M P.
Luna, bıçaklandım. Moxie.
Mutlu sahiplenilme yıldönümü yumak yığını. Sana küçük bir şey aldım.
Sifiliz için ilaç mı o?
Şey, oh.
O zaman istemiyorum. Hı!
Kusura bakma, örümcekti.
Hay ananı ya.
Ee, şey kusura bakma ama bana kilo kaybı başvurusunu sen mi gönderdin?
Yo.
Ama neden biri bana böyle bir şey yollar ki?
Hadi ama niye biliyorsun? Avokado salatasını dolapta kim bıraktıysa alıyorum. Çünkü berbat bir şekilde dünden kalmayayım.
Neden gece mesaisinde içesin ki?
Bu sabahtan kalmayayım çünkü geri zekalı.
O benim öğle yemeğim değil miydi?
Aa, biliyor musun, size hiç daha fazla çekemeyeceğim. Şimdi de gidip hırsımı çıkarmam gerek. Ah! Blitz, şu sülük zengin sürtük telefonda acil olduğunu ve seninle konuşması gerektiğini söyledi. Sesi biraz dünden razı gibiydi.
Hay sokayım, sadece tek seferlikti. Eğer o seçkin dümbükle yatmasaydım hiçbirimizin fanilerin dünyasına erişimi olmazdı bile.
Ne yaptın?
Kitabı kaptım, kitabı kaptım, soktuğumun her kitabını kaptım. Ah! Oh, siktir. Üzgünüm, kocanı becerdim.
Blitz!
Duydum, bağırma! Ee, bu sefer senin için ne yapabilirim Stolas?
Dünyadaki birkaç arkadaşıma büyük sorun çıkaran bir politikacı var ve insanları küresel ısınmanın var olduğuna inandırmaya çalışıyor.
Yok mu zaten?
Yani evet ama bunun için bir şey yapılmazsa daha çok insan ölecek. Ve burası ıssızlaşmaya başladı.
Evet, aynen mantıklı.
Yalnız kaldığımda ne olduğunu biliyorsun değil mi Blitzy?
Hay sokayım, başladı yine.
Yalnız kaldığımda çok acıkıyorum. Ve ben acıkırsam senin o kırmızı s***ni sıkarım. Sonra o s***im taşlarını baştan aşağı yalayıp yerinden çıkarmadan y***im. Ve sen tıpkı bir bebek gibi ağlayıp zırlayana kadar seni kemirerek yerinde duramayacak hal...
Ye bunu. Ve şu otoyolun üstündeki köprüyü hatırlıyor musun?
Evet.
Sıç oraya. Bak, anlatmaya çalıştığım nokta Luna ailemizin değerli bir üyesi ve aileni başından savurup atamazsın.
Biz bir aile değiliz efendim. Siz patron, biz personeliz. Ona sanki bir sorunlu ergenmiş gibi davranıyorsunuz. Kendisi daha çok uyuşturucu bağımlısı, evsiz bir kadın gibi.
Çok ayıp ama. Evsizler olmasaydı bu hayattan aldığım sevinç ve zevkin yarısını bile alamazdım.
Madem aile konusunu tartışıyoruz, artık ben ve Millie'yi iş dışında taciz etmeyi bırakır mısınız?
Hadi ama minnoş. O kadar da önemli değil.
Affedersin. Ne? Balım, tereyağını getirir misin?
Tabii minnoş.
Kötü haber, tereyağının teri bile kalmamış.
Komik olan ne balım?
Bayağı etkileyici bir kelime oyunu.
Ne? Dolabımızda ne işin var be?
Rüyanda ne gördün?
Ailemin öldürülüşüne tanıklık ediyordum. Ama şimdi uykuya dönmeyi yeğlerim. Cehennemdeki onca iblisten bir tek ona düştüm ben, o Millie.
Bir tek ona düştüm ben.
Cidden bizi mi çekiyorsun lan sen? Şunu yapmayı kes artık.
Sorunun ne olduğunu anlamıyorum. Görmemi istemediğin bir şey mi var?
Hayır.
Belki de pipin çok küçüktür.
Efendim, söyledikleriniz ve yaptıklarınız tamamen uygunsuz.
Sakinleş Mox. Yine panik atak geçireceksin.
Ben sakinim.
Geçti geçti.
Bak ben sizin iş dışında yaptığınız sıkıcı çift zımbırtılarını yargılamıyorum. Yani beni yargılama.
Oo, sizi yargılıyorum efendim, hem de fazlasıyla.
Mox, o bizim patronumuz.
Yo yo böyle iyiyim Mills kocan. Sadece gücendirmeden nasıl söylenir ki? Geri zekalı.
Beni çocukça aşağılamak sizin kederli bekar hayatınızı daha mı iyi kılacak?
Aslına bakarsan evet.
Karının olmasının tek sebebi idarelik biri oluşun.
O öyle biri değil. Kaltak.
Resepsiyonistimle böyle konuşma. Oldukça hassastır.
Evet öyleyim.
Ya siz ne sikim sonik şeylersiniz be?
Lan kes sesini velet, buna şahit olduğun için şanslısın.
Ah, bu şirket tam bir rezalet.
Peki hadi kıyafetim hakkında konuşmaya devam edelim.
Kimse bunun hakkında konuşmuyordu ki.
İşte bu yüzden konuyu değiştiriyorum. Ee, nasıl görünüyor?
Siz bok suratlar beni öldürmeyin diye felçlemiş gibi davranmak tam bir işkenceydi. Ama şimdi cidden istiyorum. Ölmek istiyorum. Sen bencil ve açgözlü bir palyaçosun. Ben daha bir çocuğum ve palyaçoları sevmem gerekir. Ürkütücü olanları bile.
Hey, bu dediğin çok ayıp.
Omurgasız bir pezevenkten duymak isteseydim omurganı çıkartıp ona sorardım.
Konuştuğun kişi benim kocam oluyor ama.
<laughs> O senin kocan mı? Seni yollu sanmıştım ama bu kadar da ihtiyaç duyduğunu sanmıyordum. Ve sen?
Ne? Ne olmuş bana?
Hiç. Köpeklerle konuşmuyorum. Kedi insanıyım.
Oha velet, sen cidden bok çuvalıymışsın.
Evet. Evet, cidden bir bok çuvalıymış.
Oo, siktir. Çocuklar, müşterimizden şimdi bir mesaj aldım. Sanırım o gerçekten doğru hedefti.
Kim?
O.
Ben mi?
Evet.
Sahiden bir veledi öldürmemizi mi istemişler?
Dediklerine bakılırsa öyle.
Ya şu işe bak sen. Tesadüf değil, tevafukmuş.
Ve millet, bu şirketle beraber diğer herkesin yapabildiği şeyleri yapabileceğimizi kanıtlamış olduk. İnsanları öldürmek gibi. Bu yüzden biz imtiyazlı maktul profesyoneller olarak bitmemiş işlerinizi halletmeye söz veriyoruz. Ancak işi batırırsak ve paranız giderse ki asla geri alamazsınız, bize kötü bir inceleme yazabilirsiniz ama salağa yatarız çünkü burası cehennem ve kimse sikine takmıyor. Biliyor musunuz, hedefimiz bir velet de olsa hala bir çocuktu ve bu işi saygıyla halledebilmek bizim için en önemlisiydi.
Yalvarırım lütfen. Eğer birisi küçük Edim'i gördüyse lütfen bize ulaşsın.
Teşekkür.